Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık poğaça tarifim var. Karıştırma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. 2 yumurta ekliyorum. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Yarım su bardağı sıvı yağ da ekleyip karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve unu da azar azar ilave edip yoğuruyorum. 6,5 su bardağına yakın un kullandım. Ele hafif yapışan bir hamur olacak. Üzerini streç filmle kapatıp 1 saate yakın mayalanması için ılık bir ortamda bekletiyorum. Mayalandıktan sonra biraz yoğurup havasını alıyorum. Hamurdan minik minik kesip yuvarlıyorum. Yuvarladıklarımı fırın tepsisine alıyorum. Çok bereketli bir poğaça oluyor. Hepsini yuvarladıktan sonra üzerlerini kapatıp bir 15 dakika tepsi mayası için bekliyorum. Üzerlerine ayırmış olduğum yumurtanın sarısını sürüp 180 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda 25 dakikada piştiler.
Yumuşacık bir poğaça oluyorlar. Soğuduktan sonra yanlarından yarıya kadar kesip içlerine labne peyniri sürüyorum. İster labne peyniri, isterse de krem peynir sürebilirsiniz. Dış taraflarına da çok az sürüp ister maydanoza, isterse de rendelenmiş kaşar peynirine sürüp servis edebilirsiniz. Yiyen herkesin çok beğendiği çok lezzetli bir poğaça oldu. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.